Selamun aleyküm aziz kavimler. Ee, Mana bu Hacı Baba Mazar Şerif ertir men Mazar Şerif'ten çıkan bilmem gördüm baskille e, Akça varıyorsun deyip aytdı. Bu adamı indi men mana qarib Gögel Daş'tan Gögel Daş'ın yanına yakın gelen eken bana.
Hadi beraber.
Ben pes gidip barıyordum, motorumu pes durdurdum ki ben bu adamı bir videosunu doldurayım dedim.
Harman o, salam aleyküm.
Ben sizlere bir e, kısaca bir video doldurayım diye aytdım. Durun ben bununla bir gepleşeyim. Ee, Hekim ağa. Esselamu aleyküm hacı.
Aleyküm selam.
Hacı kalay dayı mı size?
Bakayır geldiniz.
Hadi nereden geliyorsunuz siz?
Aynı Mazar Şerif'ten kaymayı tesayı Kasım'dan, Rökçan'ın aymasından qayttık.
Tahsin'den geliyorsunuz mu? Oy maşallah maşallah.
Türkmenlerin bir adını çıkarayım diye qaytdım.
<laughs> Ay nam huda.
Özüm hem cengalarlıktan bolyan.
Oy nam huda.
Adım Hacı Muhammed Nazar, Hacı Mehmet Emin Bay'ın inisi bolyan.
Oy maşallah.
Oturuşumuz bilen o da Şehrebat'ta.
Oy nam huda. Ben erti sizi mazar, mazar şerifte gördüm ettim. Nereye varıyorsunuz deyip sordum. Eşitmediniz siz.
E, elbette kamakam şamalın hemen nemedir ben.
Ha.
Kayma, kaymadan kaydandan var şükür ballıkıda bir yerde demem alam yok.
Oy nam huda.
Bir yerde oturuşumam yok.
Kahraman size kahraman vakıyan.
Usamam yok, acığımam yok.
Oy nam. Oy nam huda.
Şükür ballıkıda Şükür ballıkıda hemme yerlerine eskerlerden başka mollalara hemmesine salam vurup qaytdım şuraya.
<laughs> Hey nam huda.
Hemmecik zindabat dediler.
<laughs> Ay maşallah maşallah.
Ben Türkmenin
Xudavan sizi kamyab etsin. Cümle alemi İslam'ı kamyab etsin. Ee, sizin bu etyon işleriniz vakıyan bir kahramanlık. Ee, size vakıyan bir e, neme diyeyim, neme diyseniz size kem. Yani vakıyan siz.
Kahraman. İnşallah ben nerede Türkmen olsa ben nöker ben inşallah Teala Arabistan'da yaşayan Türkmenler, Türkiye'de yaşayan, Pakistan'da yaşayan, Lübnan'da yaşayan, Amerika'da yaşayan hemme Türkmenlere men tarafından salam.
Ee, siz kaça saatten beri yoldasınız? Siz kaça saat oluyor bu yoldasınız?
Ben saat şu sekiz becede kaydanım.
Oy maşallah. Evet, şimdi bu mantıkanın adı ne mi? Bu bir yere ha.
Bu mantıkan adı ve adı manipulluğu yetik geliyor şüpheler.
Ho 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 ho.
Ögeldaş.
Gögeldaş. Ha Gögeldaş mantıka.
Allah.
Oy nam huda nam huda. Hudavan size yoldan koymasın onda. Size köp.
Nerede olsunlarım sağ olun.
<laughs> Hey sağ olun, sağ olun hacı.
Yaşasın Türkmenlerimiz.
Aha.
Hemmeleriňize salam.
Aha.
Bolýar, bolýar, bakar barın.
Ay köpten köp sağ olun, bak hayır varın hacı.
Ha, sağ olun. Bakayım.